Sayın seyirciler, iyi günler. Bugün ansızın bir şey oldu. Öyle ansızın bir şey oldu ki neye uğradığımızı bir türlü anlayamadık. Sabah saat sekiz otuz sularında Cevat'la ikimiz konuşuyorduk. Daha doğrusu Cevat susuyordu da ben konuşuyordum. Biliyorsunuz Cevat konuşmaz, başını sallar, salla baştır. Sallama başını, sallama başını, başına bir şey gelir dedim, anlamadı. Birden bir helikopter sesi duyduk. Cevat'a koş bir bak bakalım dedim. Cevat başını camdan çıkarttı. Pencereyi açmayı unuttuğu için yaralandı salak. Bir helikopter olacak o kadar televizyonun bahçesine indi. Ben apar topar hazırlandım, mikrofonumu aldım. Salak da çekimlerde lazım olur düşüncesiyle kamerasının yanı sıra iki sandalye, bir otomobil lastiği, merdiven, çöp kovası, bir kedi, boya tenekesi, karabaşlıklı çivi, taban süpürgesi, bir şişme yatak, dört adet prezervatif, iki kilo alçı ve sekiz yumurta teçhizat olarak yanına aldı. Helikopterin indiği alana koştuk. Bir de baktık ki ne görelim. Daha doğrusu ben gördüm, Cevat'a söyledim. Cevat, helikopterden inene bak, bu Asil Nadir dedim. Ne yapayım dedi, görüntüle dedim, görüntüledi. Biz Asil Nadir Bey'i K K T C'de zannede duralım. O orada durmamış, helikoptere atladığı gibi soluğu olacak o kadarın bahçesinde almıştı.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim sebebi ziyaretinizi öğrenebilir miyiz?
Sizin televizyonunuzdan çok önemli açıklamalar yapacağım.
Bizim televizyonumuzu neden seçtiniz?
Çok gırgır.
İngiliz hükümeti sizi istiyor.
Benim de isteklerim var ama olmuyor. Biraz sonra burada Sayın Cavit Çağlar'la buluşacağım. Ondan sonra da bomba gibi açıklamalarım olacak.
Gerçekten de çok geçmeden makam otomobilleri birbirlerini kovalayarak geldiler ve olacak o kadar televizyonun hemen önünde durdular. Arabadan önce Cavit Çağlar, arkasından çalgıcılar, çengiciler indiler.
Cavit Bey, sizi beklemiyorduk.
Yavşaklığınızın lüzumu yok hanımefendi. Ben Asil Bey'e geldim.
Efendim sizin asıl ziyaretinizin Asil Nadir'le İngiltere arasında bir köprü oluşturmak olduğu söyleniyor. Ne diyorsunuz?
Geçme namert köprüsünden ürkütürsün vakvakları diye bir espri yapacağım ben şimdi size.
Diye söze başlayan bakan bilindik bilinmedik pek çok ünlü küfürü ard arda sıralayarak uzun bir konuşma yaptı. Cevat'ın kendisini görüntülediğini fark eden bakan Cevat'ın hatırını sormadan da geçemedi.
Ya çekmesene kardeşim, ne çekiyorsun ya? Çekme diyorum ya.
İşte böyle. Sonra pencereler kapandı, kapılar sürmelendi, bir kömür duman ile tüsülendi akşamlar.
Merak etmeyin. Bomba gibi açıklamalarımız olacak. Ama haftaya. Şimdi Sayın Mesut Yılmaz'ın da gelmesini bekliyoruz. Haftaya yer yerinden oynayacak.
Diyerek kapıyı kapattı. Cavit Çağlar, Asil Bey Türk yemeklerine hasret kalmıştır diyerek yoğurtlu kabak dolması, barbunya pilaki ve dilber dudağı ısmarladı. Çok geçmeden fasıl başladı. Tam teçhizatlı kameraman arkadaşım Cevat Kelle kamerasını kabak dolmasının içine saklayarak gizli kamera haline getirdi. Şu anki görüntüleri bu sayede elde ettik. Ama çok geçmeden Cavit Bey dolmanın içindeki kamerayı buldu. Asil Nadir asıl neyi açıklayacak? Cavit Bey'in Asil Nadir'le ne işi var? Mesut Yılmaz bu toplantıya gelecek mi, gelmeyecek mi? Haftaya bu soruların yanıtlarıyla karşınıza olacağız. Ben ailenizin muhabiri Hamit El Sabah ve tam teçhizatlı kameraman arkadaşım Cevat Kelle ile birlikte hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar.